Merhaba, kaynaklara yapacağımız bu yolculuğa hoş geldin. Bugün Güney Mali'deyiz. Beleko diye bir kırsal bölgeye bakıyoruz.
Evet, Beleko.
Oradaki insanların suyla ilişkisi, özellikle de şu iyileştirilmiş denen su kaynaklarını nasıl kullandıkları. Elimizde bayağı detaylı bir çalışma var.
Hı hı. Saha gözlemleri, anketler, su kalite testleri falan hepsi bir arada.
Aynen. Amacımız da şu, hani kağıt üzerinde herkesin suya erişimi var gibi görünüyor ya.
Evet, o meşhur erişim rakamları.
İşte onunla gerçekte yaşananlar arasındaki farkı biraz deşmek, su kullanımı ile ilgili bazı varsayımları da belki sorgularız. Hazırsan dalalım mı konuya?
Dalalım bakalım.
Şimdi ilk bakışta Beleko'da durum fena değil gibi sanki, değil mi? Yani rakamlara bakınca yaklaşık 460 kişiye bir iyileştirilmiş kaynak düşüyor. İşte el pompası veya musluk.
Evet, kağıt üzerinde öyle.
Üstelik pompalar bedava, musluk suyu da çok ucuz. Yani 20 litreye 10 frank gibi komuk bir rakam. Ama işin aslı o kadar basit değil galiba.
Hiç değil. Asıl ilginçlik tam da burada başlıyor zaten. Çünkü ankete katılan hanelerin neredeyse tamamı, yani sadece biri hariç hepsi kendi kazdıkları sığ kuyulara sahip.
Kendi kuyuları var. Vay.
Ve işin daha da şaşırtıcı yanı, bu kuyuların çok azı, yani sadece %5'i temel su kalitesi standartlarını karşılıyor. Ona rağmen hanelerin %70'i içme suyunu yine de bu kuyulardan alıyor.
Ciddi misin? %70 mi?
Yani hem potansiyel olarak riskli, hem de yakınlarda daha güvenli, hatta bedava seçenekler varken mi yapıyorlar bunu?
Hem de riskli, evet.
Bu gerçekten çok dikkat çekici.
Neden peki?
Anlaşılan o ki şey ağır basıyor, kolaylık ve alışkanlık. Yani evin hemen yanındaki kuyu sonuçta. Bazıları çamaşır suyuyla falan dezenfekte etmeye çalışıyor ama bu ne kadar işe yarıyor tartışılır.
Yanıltıcı bir güven hissi veriyor belki de.
Aynen öyle. Sonuçta o ücretsiz ve yakınlardaki iyileştirilmiş kaynakları kullanma oranı %55. Yani yarıdan fazlası tercih etmiyor.
İlginç. Peki bu suyu taşıma işi kimde genellikle? Onu kim yapıyor?
O konuda da veriler net. Çoğunlukla çocuklar %59 ve kadınlar %16. Erkekler çok daha az, onlar da genelde kaynaklara daha uzak oturan, daha genç, küçük ailelerde taşıyor suyu.
Anladım. Yani iyileştirilmiş kaynaklara erişim var gibi ama kullanım düşük, bir de kalite dedin az önce. O da ayrı bir sorun galiba.
Kesinlikle çalışma sırasında mesela bir kamu kaynağının bozuk olduğu görülmüş. Ama daha da önemlisi o iyileştirilmiş denen kaynakların çoğu 13 tanesinden 10'u aslında su kalitesi açısından sorunlu çıkmış.
13'te 10 mu? Ne gibi sorunlar?
Ya bulanıklık var ya da koliform bakteri ki bu hani suya dışkı karıştığının bir işareti olabilir. Sağlık riski yani.
Dolayısıyla kaynağın orada durması güvenli suya erişimin olduğu anlamına gelmiyor.
Tabii canım.
Sadece gerçekten güvenli ve çalışır durumdaki kaynakları sayarsak bölgedeki kapsama alanı birden düşüyor. %59'lardan %45'lere, hatta daha altına iniyor. Bu da bize şunu sorduruyor. Erişim derken aslında neden bahsediyoruz?
Çok doğru bir nokta. Peki mesafe? O ne kadar etkili? Yani insanlar ne kadar yürümeye razı oluyor?
Mesafe tabii ki önemli ama o da öyle düz bir mantıkla işlemiyor. Çalışmada şey kullanılmış, ağ analizi. Yani kuş uçuşu değil de insanların gerçekten yürüdüğü yolları, patikaları hesaba katmışlar.
Ha, daha gerçekçi yani.
Evet, çok daha gerçekçi. Bu da gösteriyor ki gerçek yürüme mesafesi ve süresi genellikle daha fazla. Ve şu ortaya çıkmış, eğer bir ailenin kendi kuyusu varsa iyileştirilmiş bir kaynak için tek yönde 500 metreden fazla yürümeye pek yanaşmıyorlar.
500 metre. O da yaklaşık 5-10 dakikalık yürüme mesafesi herhalde, değil mi?
Aşağı yukarı evet, yani evdeki kuyu varken o kadar bile yürümek istemeyebiliyorlar.
Peki o zaman iyileştirilmiş kaynaklardan ne kadar su alınacağını asıl belirleyen şey ne? Tek başına mesafe değilse ailedeki kişi sayısı mı sadece?
O da tek başına değil. Ne sadece mesafe ne de sadece aile büyüklüğü. Bunlar tek başına pek bir şey açıklamıyor. Ama işin ilginç yanı şu, hane halkı büyüklüğü, gidip gelinen toplam mesafe, yani kaç kere gidip geldikleri önemli ve harcanan toplam zaman, bu seferler ve doldurma süresi dahil, bunları birleştiren modellere bakınca, işte o zaman tahminlerimiz inanılmaz derecede isabetli oldu.
Evet.
Yani R kare değeri 0,93'ün üzerinde çıktı.
Vay, %93 doğruluk yani bu çok yüksek bir oran.
Evet, çok yüksek. Demek ki bu birleşik faktörler, yani toplam çaba, gerçekten kilit rolü oynuyor. Şaşırtıcı bir şekilde mesela suyun parası, hani bedava seçenekler de var ya, ya da insanların suyun kalitesini nasıl algıladığı, çünkü düzenli bir kontrol yok, bunlar istatistiksel olarak anlamlı çıkmadı.
İlginç. Yani para ya da algılanan kalite değil de daha çok fiziksel çaba ve aile ihtiyacı mı belirliyor?
Aynen öyle görünüyor. Ama dur, bir faktör daha var ki o her şeyi değiştirdi resmen.
Öyle mi? Neymiş bu? Merak ettim şimdi.
El arabası. Bildiğimiz el arabası.
El arabası mı? Ciddi misin?
Çok ciddiyim. Bir el arabasına sahip olmak ya da kullanabilmek, o hanenin iyileştirilmiş kaynaklardan aldığı su miktarını neredeyse iki katına çıkarıyor. Kişi başı günlük 4,9 litreden 9,7 litreye fırlatıyor.
İnanılmaz. Neden peki? Sadece taşımayı kolaylaştırdığı için mi?
Aynen. Taşımayı çok daha kolay hale getiriyor ve bir seferde daha fazla su getirmeyi mümkün kılıyor. Bu da insanları daha fazla su getirmeye teşvik ediyor.
Bu basit faktör bizim o istatistiksel modellerimizi de çok daha iyi hale getirdi.
Vay canına, bu gerçekten çarpıcı. Hani hep teknolojiye, pompalara falan odaklanıyoruz ya.
Evet.
Ama bazen çözüm böyle basit bir şey de olabiliyor. Bir el arabası.
Kesinlikle. Bu da bizi aslında şu sonuca getiriyor. Şu erişim kavramını bizim yeniden düşünmemiz lazım. Resmi rakamlar genelde sadece kaynağın varlığına bakıyor. Çalışıyor mu, suyu temiz mi bunlara bakmıyor.
Hı hı.
Mali'deki bu örnek bize gösteriyor ki sahadaki gerçeklik çok daha karmaşık ve genelde de o rakamların gösterdiğinden daha zorlu. Güvenli suya erişimi ölçerken bu tür detayları, işte su kalitesini, işlevselliği, hatta taşıma kolaylığını göz ardı edemeyiz.
O zaman şöyle bir toparlayalım. İyileştirilmiş kaynaklardan su kullanımını asıl etkileyenler, ailenin kaç kişi olduğu, suyu getirmek için harcanan toplam çaba, yani kaç kere gidip gelindiği, ne kadar sürdüğü ve bir de belki de en şaşırtıcısı el arabası gibi basit taşıma imkanları.
Aynen öyle. Bir de tabii evdeki kuyular var. Riskli de olsa insanlar için önemli bir alternatif olmaya devam ediyorlar.
Evet, suya erişim meselesi gerçekten çok katmanlıymış. Hani o basit ölçütler, kilometre taşları falan.
Yetmiyor çoğu zaman.
Gerçeği tam yansıtmıyor anlaşılan. Taşıma çabası ile ilgili pratik detaylar inanılmaz önemli. Şimdi sana, dinleyicilerimize de belki, üzerinde düşünecek bir soru bırakalım o zaman.
Hı hı.
Bu çalışma daha çok iyileştirilmiş kaynaklara odaklandı ya. Ama gördük ki insanlar yanı başlarında daha iyi, daha güvenli seçenekler olsa bile potansiyel olarak güvensiz kendi kuyularına sıkça güveniyorlar. Bu durum insanların risk algısıyla gündelik hayatın kolaylığı arasındaki denge hakkında bize ne anlatıyor olabilir?
Güzel soru.
Ve Beleko gibi yerlerde genel su güvenliğini artırmak için çabalarımızı asıl nereye yönlendirmemiz gerekiyor? Sadece yeni pompalar kurmak mı? Yoksa işin içinde o el arabası gibi başka, belki daha basit ama etkili şeyler de mi var? Ne dersin?